İlk düdük sesiyle maç başlayacak. Kadıköy'de Alanyaspor, Corendon Alanyaspor, Fenerbahçe maçı başlayacak. Kadıköy'de maça başlayan taraf Alanyaspor oluyor. İlk düdük sesiyle maç başladı. Yusuf Özdemir, Bruno Viana. Yana Fidan Haiti, Uen Oyo, Muchenda Ogundu. Çekti topu Yusuf Özdemir. Bu arada Trendyol Süper Lig'in erteleme maçı olarak da söyleyelim. Bu maç o yüzden yeni transferler bugün olmayacak. İlk 11'de Fenerbahçe'de de birçok eksik var bugün. Talisca bıraktı şimdi Kerem Aktürkoğlu'na. Kerem kaptırdı. Hader Conay. Hader Conay ilerledi. Hader Conay. İbrahim Kaya. Uçan Okundu. Okundu. Çekti topu. Okundu vurdu. Kaleci defanstan döndü. Van Gio. Can Okundu. Şut şansı. Direğin üstünden dışarıya gidiyor. İlk tehlike. Alanyaspor'dan geldi. Maçın 14. saniye. Ederson. Jedroslar Volde. Milan Skriniar. Skriniar bıraktı şimdi Talisca. Talisca aldı. Talisca bıraktı şimdi En-Nesyri. Maestro. Müdahale yaptı. Alanyaspor topu kazandı. Şimdi Yusuf Özdemir. Pası geçmedi. Fenerbahçe Alanyaspor yarı alana girdi. Şimdi Fidan Haiti. Topu kazandı. Pası verdi. Makuta. Giaus Makuta. Bıraktı İbrahim Kaya. İçeriye doğru gitti. İbrahim. İbrahim bıraktı. Şimdi Makuta. Orta. Ederson. Alanyaspor ani atakla gole yine yaklaştı Kerem. Şimdi aldı. Nuno Lima. Lima bıraktı İbrahim'e. İbrahim ortaya baktı. İbrahim korner. Hakemin de korner kararı gösterdi. Makuta bıraktı. Hwangyo'dan önce Ederson. Müdahaleye geldi. Fenerbahçe 0, Fenerbahçe 0. Wangio aldı. Şimdi bıraktı İbrahim. İbrahim bıraktı. Hader Conay offside. Alanyaspor gole çok yaklaştı tekrardan. İşte pozisyon burada, Hader Conay offside'da. Talisca aldı. İlk yarının bitmesine son bir dakika kaldı bu arada Talisca. Talisca bıraktı Hader Conay ve ilk yarı bitiyor. Kadıköy'de durum. Kadıköy'de ikinci yarı başlıyor. Maça Fenerbahçe başlıyor Alanyaspor'da. Yanis, Hacı ve Güven Yalçın oyunda.
Şimdi Maestro Fred. Orada tehlike şimdi Fenerbahçe'de. Talisca aldı. Talisca gidiyor. Talisca. Talisca Bruno Viana. Seken top Mert. Yanis Hacı. Mert Müldür aldı. Sebastian Szymanski. Sebastian Szymanski En-Nesyri. En-Nesyri. Son anda. Top dışarı. Şimdi Uvakijo aldı, içeriye girdi Archie Brown. Son anda müdahale. Alanyaspor topu yine aldı. Hadergjonaj ilerliyor. Hadergjonaj Archie Brown. Archie Brown. Alanya gole yaklaştı Kadıköy'de. Talisca. Şimdi Fenerbahçe için ani bir atak şansı. Fred. Archie Brown. Dakika 65. Kadıköy'de durum eşit durumda. Taç. Dakika 73. Şimdi Alanyaspor atakta hazırlayacak. Aldı topu Maestro. Aldı İbrahim. İbrahim ilerliyor. İbrahim Uvakyo. Uvakyo bıraktı İbrahim'e. İbrahim. İbrahim dışarıya. Alanya gole çok yaklaştı. İşte İbrahim vurdu. Top yandan dışarıya gidiyor. Aldı topu şimdi Alanyaspor. Topu kaptırdı. Marco Asensio, Bruno Viana sonunda. Şimdi Yusuf Özdemir. Güven gidiyor. Gole geldi şimdi. Aradan Alanyaspor geldi. Güven bıraktı içeriye. Sonunda İsmail. Maçın bitimine son bir dakika, belki de son atak Haiti. Serbest vuruş. İyi bir yerden kazandı. En-Nesyri'ye yapılan hareket. Fidan Haiti. Bu arada uyarıyor hakem. Maçın ilk faulü. Son dakika. Bakalım gol olacak mı? Kadıköy'de maç berabere bitecek. Yoksa Fenerbahçe gol atabilecek mi? Oosterwolde ve maç bitiyor. Kadıköy'de kazanan Corendon Alanyaspor olmuyor. Fenerbahçe'de olmuyor. Maç 0-0 bitiyor. İki takım da bir puan olarak evlerine dönüyor.